Peşimde dolaş. Mobesede flash. Atıyorum kaç. Kaç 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 kaç. Ceplerimde OG kaş. Kafamıza denk bilek istiyor hep taş. Solo değil bizim takım hep fresh. Peşimde dolaş. İşin gücün taş. Mobesede flash.
Bize geliyor galiba.
Soner bir kişi abonelik armağan etmiş. Çok sağ olun efendim. Hoş geldiniz. Egon'un evinde evet. O ne lan? Kaydıraktan güzel uçtum ya, evet. Beklemiyordum öyle yokuş olmasını.
Manyak herifler ya.
O dörtlünün biri miydi bu?
Yani gidiyoruz. Aha. Son anda geri dönmüş.
O zaman 3 kaldılar.
Oha Pola! Dur dur dur
Tabii.
Yapıyor ya.
dur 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 dur. <laughs> Nasıl güldüm ama? Yeni gülüş tarzım.
Adam sızıyor Mito adam.
Oldu.
Loot konusunda sıkıntı yaşıyorum.
Araba geldi bir tane daha. <laughs>
Oğlum çekiyorum ya.
Özür dilemekteyim.
Aa, bu tepe var 270. <laughs> Aa, adam Berat aldı götürdü. <laughs> Adam aldı götürdü.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Satamadan getirdi.
Yani tamam ezildim. Okey.
Ama iyi ezildin ha.
Tam sonra nasıl adamın önüne tekrar itti beni? Aa ne yapıyor?
Allah seni kahretsin be adam. Allah seni kanadımı kırdın. Allah senin cezanı vermesin. Sövdü mü elimi kaldırdı bir karakterim. Allah da seni kahretsin ya. Abi Tsunoda'nın ikinci sırada ne işi var chat? Bu sayılmaz. Made in Turkey kanka. Kanka made in Turkey. You know what I mean? Diyor ki bak lan ne delikanlıymış bu oyunun kitlesi güzel ya falan yapıyorlar. Aa adam. Aa! Vururuz sonra oraya geliriz. Ya dalga mı geçiyorsun? Çüş! Hayatımın en boktan şanssız ölümüydü herhalde. Bu ne ya?
HSL o. Basalım mı buna? Gel gel.
Yuh!
Tek ah değilmiş ki tek ya.
Boşluk var.
Şu bir. Hop şu iki.
Oo! Ne koydum çocuğa be? Ben bir şey yapacağım.
Altında da var.
Ha.
Oo, olur olur.
Olur olur yeriz ha.
Smoke attım, belki sesini duymazlar smoke'tan. Koy.
<laughs> Easy.
Koştuk.
AVM var hocam, ben buradan dönerim. Drift, drift, drift. Selamünaleyküm Pola.
Aleyküm selam.
Mah.
Biri şuralara inmişti. İkiye dikkat edin. Helal lan.
Of.
Ne yaptın?
Onunu avradını. Bir tane daha adam var. Zort diyenler zortladınız mı? Mega zort. Mega zort. Mega zort. Ha? Ne oldu lan? Yat aşağı. Yat lan aşağıya. He. Abi onun pedalı yok. Yok ki pedalı yok. Var. Al işte var. He ne oldu lan? Tamam, bugün çok büyük haz aldım. Bu yayın benim için tamamdır ya. Tamam, bu yayın benim için oldu arkadaşlar. Ne? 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 Hiç bakmayacağım bile yani. Bakmadan direkt report diyeceğim. M16 ile Burst ikisi headshot geliyor. 80 level. Okey. Tamam, şeymiş, hileymiş. Hı hı, anladım. Hı hı. Aynen. Hı hı, aynen. Aynen kanka. Güzel hile. Güzel hileymiş. Evet. Hadi güzel bir military çıkışı yapalım. Hı, yapıyorum şu an, Magnum'la yapıyorum hem de o çıkışı. Evet arkadaşlar, Magnum'la yapıyorum o military çıkışını. Teşekkürler.
Nasıl yani? Nasıl? Ben hiçbir bok anlamıyorum şu an bu maçtan. Ulan bomba gelmedi ki bana. Ya bu ne aga? Ben buraya yani ateş dahi etmiyor ya. Yat oğlum aşağı. Yat lan aşağı. Uf. Hayata küstü şu an ya. Mutsuz yani. Bilgisayarı He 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 he. Hey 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 hey. Arkadaşlar bu arada bugün penis küçültme ameliyatı için bar açıyorum. Kaça küçült? Aranızda ürolog var mı? Anlaşabiliriz. Onu bir konuşalım ya. Arkadaşlar. 20K mı? Oğlum o kadar uzun boylu değil ya. Ben 15'e hallederiz gibi geliyor. Bak ekletmeyeceğim. Ya senin servetinin %2'si 6 milyar dolar yapıyor ya. Sen maşallah bu ne lan böyle? Ha. Roketmiş, tamam. Bu arada arkadaşlar birazdan barımı açıyorum. Haberiniz olsun. Hiçbir yere ayrılmayın. Penis küçültme ameliyatı barım birazdan yayında.
O La Casa de Papel karakteri miydi öyle kıpkırmızı? O profesör müydü lan az önce vurduğum benim? Bak La Casa de Papel de geliyor Aralık ayında. Ben bu videoyu Aralık'ta atarım. La Casa de Papel'deki profesörü vurdum diye de başlık atarım. İyi clickbait. Baksana kıpkırmızı. Aa aynı lan. Oha. Oha aynısı. <laughs> Çok iyi lan. <laughs> Bak yine aynı şeyi yaptım. Aa! Ah. Senin de oynayacağın oyunun da, bu tank bu oyuna sokan adamın kafasını da, hepsinin ya bunu ne yapabilirsin ki? Oyundaki olabilecek en açık alanda bitiyor ve tankla birisi beni kovalıyor. Yani nefret etmemdeki en büyük sebepler bunlar işte bu oyunda. Hani neden ya? Bazı şeylerin nedenini anlamıyorum. Bir şey geliyor ama yani son 3 metrede falan anlıyorsun gelen şeyin ne olduğunu. Diyorsun ki bu gelen kimin yarı diyorsun. Bir bakıyorsun tank. Niye var? Niye? İçindeki adama da vuramıyorsun. Niye var? Mal gibi dolaşacak kırmızı ojeleriyle.